Ben Ayson Karabağ. Bugün pazar günü Ataköy sahilinde oturduğum zaman gelen giden laf atıyorlar, ağzı kifir. Burada oturan insanlara son derece kötü gözle bakarak isyan eder gibi ediyorlar. Bu hoş bir davranış değildir. Her kapalı da Suriyeli değildir. Benim burada vatandaşım Sinopludur, Rizelidir ve Kastamonludur ama ailece buraya gelmiş kahvaltı yapan insanlarımız var. Bu insanlara saygınız varsa, demokrasiye inanıyorsanız, özgürlüğe inanıyorsanız siz kültür olabilirsiniz, siz piknik yapmamış olabilirsiniz, siz pikniğin ne olduğunu bilmeyebilirsiniz ama buradaki insanlar piknik sevgiyle gelip yapıyorlarsa lütfen saygılı olalım. Ağzınızda bozmayalım, insanlara da önyargılı yaklaşmayalım.